Kunduz Dağı'nda yapılan ve 55'i baş pehlivan toplam 950 güreşçinin katıldığı güreşleri yaklaşık 55 bin kişi izledi.
Bilal Acar Bey'e ne kadar teşekkür etsem azdır. Muhteşem bir seyirci var. Muhteşemsiniz. Hoş geldiniz. Bayramınız mübarek olsun.
Vezirköprü Kültür Sanat Doğa Festivali etkinlikleri çerçevesinde gerçekleşen Kunduz Yağlı güreşlerinde 7 cazgır ve 24 hakemin görev yaptığı açıklandı. Baş cazgır Kazım Arslan ve diğer cazgırlar yaptığı tekerleme ve esprilerle güreşlere renk katarken pehlivanlar da kıran kırana güreşti.
Şahane Kurt. Adana güreş yapıyor. Samsun.
Bayrak geçit töreniyle milli ve manevi duygular tavan yaparken binlerce güreşsever bayrak geçidini ayakta alkışladı. Kunduz ormanlarını şehitler ölmez, vatan bölünmez nidalarıyla adeta inletti. Etkinlikte Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın telgrafı okundu. Belediye Başkanı İbrahim Sadık Edis, Büyükşehir Belediye Başkanı Yusuf Ziya Yılmaz ve AK Parti Samsun Milletvekili Hasan Basri Kurt'la birlikte birlik ve beraberlik vurgusu yaparak güreşe gösterilen ilgiden ve güreşe olan yüksek katılımdan dolayı duydukları memnuniyetleri dile getirdi.
Sayın Milletvekilim, hoş geldiniz ilçe başkanım, gençlik kolları başkanım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Geçen yılın güreş ağası Bilal Acar 355 bin lirayla dördüncü kez Kunduz Yağlı güreşlerinin güreş ağası oldu.
355 bin TL'de ihale olunmuştur. Hayırlı uğurlu olsun.